Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kutu açılımıyla birlikte beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Play Doh dişçi seti kutu, kutu açılımı yapıyoruz. Hemen açalım o zaman arkadaşlar. Açıyoruz. Kutusu gözüktü şimdiden. Arkadaşlar bunda galiba gerçek matkap varmış. Şimdi açıp bakacağız hepsine. Bu içindeki şeyleri gösteriyor burada. Oyun hamuru çıkacakmış. Bir tane diş çekmek için bir aparat. Burada da diş yapmak için bir kalıp var. Diş fırçası var. Neyse arkadaşlar, şimdi açıp bakalım içine. Açıyoruz arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar bir peçete parçasının içinde bir şeyler çıktı. Bir tane daha çıktı arkadaşlar. İçindeki her şeyi çıkaralım. En son açıp bakarız neymiş onlar diye. Arkadaşlar her şeyi peçeteye sarıp vermişler. Bir tane daha çıktı. Banta yapıştı. Dişçi adamın alt kısmı çıktı. Altında da tuhaf tuhaf şekiller var. Diş galiba bunlar arkadaşlar. Çıkarmaya devam edelim. Bir şey daha çıktı peçetenin içinde. Diş kalıbı çıktı arkadaşlar. Bunun içine hamuru doldurup diş yapacağız galiba. Devam edelim açmaya. Bu da dili galiba, bilmiyorum arkadaşlar. Birazdan bakacağız. Bir tane iğne çıktı, şırıngalı. Şırıngası çıktı, iğne çıkmadı. Devam edelim açmaya. İçinde bir şey kalmadı arkadaşlar. Her şey çıktı. Aa, arkadaşlar bu şey diş teli yapmak içinmiş. Ben internette görmüştüm. Bir tane de ayna var burada. Dişleri bakmak için çürümüş mü diye. Bu da diş çekmek için. Şimdi yapıp dişini çekerim hemen arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Kutumuzu kaldıralım. İçinden çıkan eşyaları buraya dizdim arkadaşlar. Peçeteleri de açalım şimdi. Bakalım neler çıkacak. Bir tane böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar dönüyor bu. Matkap gibi bir şey. Bakın böyle basınca dönüyor. Çok güzel. Bakalım başka ne varmış burada. Bu da o dişini temizlemek için olan aparat. Diş fırçası. Bir tane de dolgu yapmak için bir alet çıktı arkadaşlar bunlardan. Şundan ne çıkacak merak ettim. Bir açalım hemen. Arkadaşlar kafasının üst kısmı çıktı buradan. Bir de bir tane kağıt çıktı. Bunu koyalım böyle. Şu peçetelerimizi atalım. Şimdi şunları açalım arkadaşlar. Bakalım neymiş yuvarlak yuvarlak.
Açıyoruz. Arkadaşlar bir sürü oyun hamuru çıktı bundan da. Ama bu beyaz oyun hamurunda yeşil yeşil lekeler var bakın. Bunu dizelim hemen buraya. Diğer paketi de açalım. Bakalım ne çıkacak. Açıyoruz. Galiba bunda da oyun hamuru var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunda da oyun hamuru varmış ama bunlar değişik. Bunların içi gözüküyor. Bunların içi gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar hemen bir diş yapalım. Evet arkadaşlar, dişlerini yaptım. Bayağı zor oldu. Nasıl yapılacağını bir türlü anlayamadım. Buraya hamuru dolduruyoruz önce. Sonra da şu gördüğünüz aletle ucundan böyle sokuyoruz bunu. Dişi çıkarıyoruz kalıptan. Sonra da buraya takıyormuşuz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi diş fırçası var. Böyle bir şey var, matkap gibi bir şey. Dolgu yapmak için galiba. Bakın. Bakın yakından bakın. Bakın şimdi. Dönüyor bu böyle. Burayı, orayı delebiliyoruz böyle. Şimdi arkadaşlar bir tane diş teli yapma makinesi var. Onu da size göstereceğim. Sonra da videonun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar durun, videonun sonuna daha gelmeyeceğiz. Önce diş çekmeyi yapacaktık. Size söylemiştim. Şimdi şu ön dişlerden birini çekelim. Arkadaşlar üstteki dişler düştü. Neyse bunlar kalsın, sonra uğraşırız onlarla. Şimdi diş çekeceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu diş çürümüştü arkadaşlar. Onun için çektik. Şimdi bir tane daha çekelim. Bir bakalım arkadaşlar dişler temiz miymiş? Hmm. Aynayla bakıyoruz. Evet, oldukça kirli gözüküyor. Gördüğünüz gibi üstünde lekeler var. Şimdi bir inceleyelim. Etrafını temizleyelim. Ve çekelim. Olamaz. Diğer dişler de geliyor. Tamamdır. Bunu da çektik. Şu üstteki dişleri geri yapıştıralım. Üstteki dişler bembeyaz arkadaşlar. Çürük diş hamuruyla temiz diş hamuru ayrı. Şimdi takalım bunu.
Üst dişlerden de çekmek istiyorum arkadaşlar birazcık. Sonra da diş teli yapalım arkadaşlar. Diş teli nasıl yapılıyor daha bilmiyorum ama bu gördüğünüz makine diş teli yapmak için. Bakın böyle dönüyor. Bakın arkadaşlar üst dişleri aşırı güzel, bembeyaz. Şimdi üst dişleri için bir tane diş teli yapacağız bu hamurla. Hamurdan birazcık alıyoruz arkadaşlar önce. Sonra böyle yuvarlıyoruz burada. Sonra da makinemiz nerede? Buradaymış. Makinemizle üstünden geçiyoruz. Ama iyice bastırarak geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü diş teline benzemesi gerekiyor. Galiba birazcık çok hamur almışız. Birazcık daha yuvarlamamız gerek bunu. Yuvarlıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan diş teli yapma makinesiyle üstünden geçelim. Düzeltelim burayı. Yapışıyor arkadaşlar, kopuyor. Galiba çok bastırdık. Neyse oldu sayalım arkadaşlar bunu. Hiç yapamadım arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Ben bunu birazcık öğrendikten sonra sizin için bir tane daha video çekeyim. Onda daha iyi anlatırım. Şu anda daha kutuyu yeni açtığım için tam bilmiyordum. Ondan dolayı tam anlatamadım. Ama birazcık daha öğrendikten sonra size daha güzel bir şekilde anlatacağım. Açıklayıcı bir şekilde bir de. Şimdi ortalığı toplayalım, hamurlarımızı. Geri yerine koyalım. Burada da gördüğünüz gibi slime'larımız var. Bir sürü. Bütün dişlerimizi geri toplayalım. Birleştirelim. Yerine koyalım. Geçen oyun hamurunu açık unutmuştum arkadaşlar. Hemen kurumuş. Ondan dolayı oyun hamurları konusunda dikkatli olmalıyız. Diş adamımızı da kapatalım. Oyun hamurlarımızı iyice toplayalım burada. Düzgün bir şekilde. Burada da dişçi aletlerimizi buralara dizelim. Matkabı var arkadaşlar. Matkabı çok sevdim. Bunun ucuna bir tane pervane takarsak eğer vantilatör olarak kullanabiliriz bunu. Hatta size hemen göstereyim. Arkadaşlar bakın anlattığım şey buydu. Böyle gördüğünüz gibi kendinize rüzgar yapabilirsiniz ama çok sağlam değil. Bunu yapıştırıcıyla yapıştırırsanız daha sağlam olur. Neyse bunu da koyalım arkadaşlar buraya. Diğer eşyalarımızı da dizelim.
Aa, arkadaşlar bu ne işe yarıyor bunu hiç anlamadım. Ama size anladıktan sonra bir video daha çekeceğimi söyledim. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup diğer diğer videoyu attığımda da anında haberdar olabilirsiniz bu sayede. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.